Yaşlanıyorsun Devrem.
Herhalde baksana.
Arkadaşları gönderdin mi?
Gönderdim.
Sağ ol.
Ne olacak oğlum böyle?
Nefesi ikna etmişsin. Teslim olmam için.
Ettim mi bilmiyorum. Bildiğim tek bir şey var. O kadın da, o çocuk da senin yolunu gözlemeye kararlı. Kaçarak kurtulamayacağın bir işin içindesin kardeşim. Nefes ne dedi sana?
Teslim olmamı istedi. Seni beklerim dedi.
Fikret abi, polis var burada. Nefes Hanım'ı götürüyorlar. Vedat da burada.
Al getir o iti buraya.
Emrin olur abi. Vedat Bey, Fikret abi seni istiyor. Acil.
İhsan. Tahir'den haber var mı?
Ali komiserin peşindeydi yenge. Biz sizi almak için döndük.
Anladım.
Babam nerede? Nereye gitti? Birlikte gidecektik hani.
Korkuyor oğlum. Kendi için değil. Oğlu için korkuyor. Senin için korkuyor lan.
Başarabilirdik be Devrem. Kaçabilirdik. Bana iki gün daha verseydiniz her şeyi ayarlardım.
Sonra ömrünüz boyunca bir kaçak hayatı. Bitmeyen bir kaçış. Sahte kimlikler, günübirlik konaklamalar. Gittiğiniz her yerde misafir. Güvercin ürkekliğinde geçen bir ömür. Ya o çocuk, ha? Yiğit. Okula nerede başlayacak? Hangi sahte isimle? Nasıl? Gittiğin yerde ne iş yapacaksın aga?
Tabii sen şimdi diyorsun ki, gerekirse sırtımda taş taşırım, sevdiklerime bakarım. Eyvallah aga, kralını yaparsın. Aç karnı yarım ekmekle doyurmak kolaydır kardeşim. Ama o çocuk, bana dedin ya, ben baba oldum diye. Sadece karnını doyurman yetecek mi? Ona adıyla sanıyla bir okul, bir hayat verebilecek misin? Ha? Kaçmak yorucudur Devrem. O kadar yorar ki başka hiçbir şeye takatin kalmaz. Sonra ne olur biliyor musun Devrem? Hayat yorar. Kaçmak yorar, korkmak yorar. Endişeyle beklemek yorar. Yaşadıklarınız yorar. İkinizi de. Vedat başta olmak üzere herkese, her şeye karşı savunduğunuz o deli sevdanız. Sevdanız yorulur. Yorulmaz deme kardeşim, yorulur. Benim annemle babam birbirlerine çok aşıklarmış. Sadece onlar değil ha, başkaları da öyle söylüyor. Günün birinde babamın teker birden dönüyor. İcralar, iflaslar, ardı ardına. Sefil bir hayat senin anlayacağın. Çok direndiler ama sonunda boşandılar. Ben çok üzüldüm tabii o zamanlar. Babam beni karşısına aldı. Dedi ki, oğlum dedi, üzülme. Ben dedi, ev sahibi kirayı almaya gelip kapıyı çaldığında evde yokmuşum gibi içeride sessizce oturduğum gün zaten öldüm. Anan ne yapsın öyle bir adamı? Haklı kızma ona dedi. Yani baba vazgeçtim, bisiklet istemiyorum dediği an sevdanız yorulur. Polis bizi sormuş, gitmemiz lazım deyip. Kurduğunuz düzeni her bozduğunuzda, yola her çıktığınızda o deli sevdanız yorulur be Devrem. Nefes yenge, oğlunu ve sevdasını koruyor bence. Şimdi sen ürktü, belki korktu falan diyorsun ama öyle değil be Devrem. Allah şahidim olsun öyle değil. Ben ona dedim ki istiyorsanız sizi eve götüreyim. Tahir'in olmadığı hiçbir ev benim evim değildir dedi. O seninle, oğlunuzla huzurlu bir ev. Kapısı her çalındığında korkmadan açacağı bir yuva istiyor.
Zilinde isimlerimizin yazdığı bir ev istedi.
O kızları sen getirdin değil mi? Çakalları da meydana sen bağladın. Denizden gelen kaplı. Eyvallah.
O itten haber var mı?
Hastaneye imza verip çıkmış. Evine de gitmemiş. Muhtemelen bir yerlerde saklanıyor. Devrem, bak bu işin çözümü yok. Yani var da senin düşündüğün gibi bir çözüm yok. Nefes yenge doğru olanı yaptı. İçi yansa da doğruyu yaptı. Şimdi bak, elimizden geldiğince şöyle sağlam bir ifade hazırlayacağız, tamam mı? Sonra...
Hayır Devrem.
Aga, sen benim anlattıklarımı anlamadın galiba.
Anladım, anladım. Çok iyi anladım Devrem. Ama bugün değil.
Hayır, sakın.
Benim gitmem lazım Devrem. Beni durdurmak istiyorsan vurabilirsin. Vurursan da canın sağ olsun. Tahir dur.
Tahir dur diyorum, vururum bak.
Dedim ya kardeşim. Vurursan da canın sağ olsun.
Lan dur dedim sana! Lan dur dedim sana! Seni vuracağım. Ayağından falan. Önce hastaneye götürürüm. Sonra hapishaneye. Ondan sonra ne kadarsa yatar çıkarsın. Devrem! Devrem dur! Nefesli Yiğit de önce Allah'a sonra bana emanet. Devrem! Devrem Allah aşkına dur!